Çabuk ya! Şuradan bir polis arabası çağırın! Çabuk abi, çabuk, çabuk ya! Hadi, hadi! Polis arabası, hey! Gel gel gel, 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 gel! Ya, şuradan polis arabası gönderin! Ne oldu Metin, güvercin mi? Hadi bilsin bilsin bir şey Hemen aslanım, hemen, hemen! Sıkı dur şunu, biri bilsin. Hadi, hemen, hemen, hemen! Bütün oradayız. Çok fazla lazım. Sonra darbe aldı ve yaralandı. Silahlı. Polis nerede battı? Ne rahatsızmışsın ya? Polis çağırsana bizim ya? Ateş edin. Çocuk, oğlum elini şey tutsana. Biz otobüsü bırak altımızda yatsın ortaya Aynen de Je pense